Merhaba sevgili arkadaşlar. Göktepe'ye çıkmış bulunmaktayız. Take-off'tayız. Şöyle kameramızı çevirelim. Çevirdik. Rüzgar bayağı bir şiddetli. Darbesi de bayağı yüksek. Şuradan bir insaktan gözüküyor. Şu anda en az bir otuz otuz beş var darbesi. Ara ara vuruyor. Kalkılmaz mı? Kalkılır buradan. Şu anda aslında uçulabilir ama tek olduğum için şimdi buraya gelince biraz da çok canım uçmak istemedi. Şu şekilde Göktepe alabildiğine Karapınar. Ya şu anda siz de zaten kameradan hissediyorsunuzdur. Rüzgarın şiddeti bayağı bir yüksek yani şu anda. Yani darbesi otuz beşi falan bulmaya başladı. otuz beş. Ara ara kırkı falan buluyor. Şurada da Şahin çıkmaya başladı. Şahin'in orada bir yuvası var. Hemen yuvasının üzerinde uçuyor. Belki akşam saatlerinde biraz düşerse uçulabilir ama şu anda çok ee, uçmayı aklım kesmedi. Uçasım da yok. En azından bir tane daha yanımda yamaç paraşütçüsü olsaydı e, onlarla birlikte şey yapardık ama şu anda tek başıma çok da uçmak gelmiyor içimden. Böyle bir şekilde burada uçmadan döneceğim gibi gözüküyor. Kaydı son.